Siz burada bekleyin.
Tamam.
Tayfun.
Müdürüm. Müdürüm.
Kim bu kadın?
Müdürüm, başkomiserim bulmamı istedi. Biz de bulduk. Annesinin yanında çalışıyormuş.
Ha, iyi tamam hadi. Hadi sen bak işine oğlum, bak.
Baş üstüne.
Kadir.
Yaşıyor musun Veli?
Yaşıyorum, yaşıyorum. Ayak parmaklarım tost oldu ama.
Buraya kadar kardeş. Kadir! Kadir sakın! Sakın onu öldürme! Onu ben öldüreceğim. Onu ellerimle parçalayacağım. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun? Bak. Orada bir kaplan var. İpini çözersem dişleriyle senin kafanı koparacak. Ne yapayım? Ha? Ben mi senin kafana sıkayım, o mu senin kafanı koparsın? Kadir! Kadir sakın! Sakın Kadir! Onu ben öldüreceğim Kadir. Ben öldüreceğim onu! Zeynep. Zeynep senin ne işin var burada? Bu defa patladık Kadir. Başaramadık. Ayak parmaklarımı parçaladı. Dayanamadım. Ben çağırdım Zeynep'i.
Seni kızla çekecektim buraya. Ama gerek kalmadı.
Kızı bırak gitsin. Kızı bırak gitsin. İkimizi de aldın. İkimiz de buradayız. Ama kızı bırak gitsin.
Разрешите его.
Kadir, yemin ediyorum ben bilmiyordum.
Nereden bilecektin Zeynep? Nereden bilecektin?
Ben sadece Cemre, Cemre'ye yardım etmek için gelmiştim.
Bana söyleyecektin Zeynep. Bana söyleyecektin.
Ты должен узнать что-то еще перед смертью. Тебе, конечно, интересно, как менту, кто тебя прикрывает.
Ölmeden önce bilmen gereken bir şey daha var. Bir polis olarak seni kimin koruduğunu merak ediyorsundur herhalde.
Ты тоже слушай, это и тебя касается. Человек, который дал приказ расправиться с твоей семьей, и человек, который защищает его. Одно лицо.
Sen de burayı iyi dinle. Çünkü seni de ilgilendiriyor. Senin ailenin ölüm emrini veren kişiyle onu koruyan kişi aynı.
Cansız.
Cansız mı?
Поэтому бомба не сработала. Поэтому мои люди не смогли вас убить. Он всегда был вовремя. Но сейчас вот опоздал.
Bomba bu yüzden patlamadı. Benim adamlarım bu yüzden sizi öldüremedi. Hep zamanında yetişti. Ama bu sefer geç kaldı.
Kadir.
Bir dakika. Cansız bu adam mı Veli?
Bu adam cansız değil. Benim ailemi katleden, benim ailemi öldürülme emrini veren herifi ben kendi ellerimle parçalayacağım.
Sen cansız mısın dayı? Niye sürekli denk geliyoruz seninle? Ha? Niye sürekli karşılaşıyoruz? Niye benim peşimden geliyorsun dayı?
Düşmanımız aynı. Ondan olabilir delikanlı. İkimiz de cansızın peşindeyiz.
Kadir ne olur gidelim buradan.
Bir dakika Zeynep, gideceğiz. Gideceğiz ama Zarif abimiz de bizimle beraber gelecek.
Bırak adam gitsin.
Hiçbir yere gitmiyor. En azından benim sorularıma cevap verene kadar benimle beraber kalacak dayı.
Neymiş o sorular?
O sorulardan biri, birinin bile cevabını alsam benim için kafi.
Cansız ben miyim? Soruyu anladık. Arkadaşın o değil diyor, sen ona güvenmiyorsun. Onu da anladık. Benim asıl anlamadığım şu. Benim cansız olup olmadığımı sen nasıl anlayacaksın?
İki yol var dayı. Biri Bahar, diğeri de Mali Şube Başkomiseri Ahmet. İkisini de alırsam anlar mıyım senin cansız olduğunu? Ha?
Sen önce onları bir al. Kimse onlar. Sonrasını sonra konuşuruz.
Ya ikisini de aldıysam dayı? Az kaldı dayı. Çok az kaldı. Senin kim olduğunu öğrenmeme çok az kaldı.
İyi. Benim de sabrımın bir sınırı var çünkü.
Az kaldı. Veli. Nedir pozisyonu, yürüyebilecek misin?
İdare ederim.
Haydi o zaman ufaktan gidelim. Düş önüme. Haydi.
Nereye götürüyorsun onu?
Seni ilgilendirmez.
Sana söyledim. O adamı alıkoyman hiçbir işe yaramaz. Cansız değil o.
Veli ya sana inanmıyorsam?
Bana niye inanmayacaksın ki?
Bak, en az cansızı benim kadar sen de istiyorsun. Ve onu yakalamak için elinden gelen her türlü şeyi yaparsın. Benden önce onu öldürmek için de her türlü yalanı sen söylersin. Ama bana vermen gereken başka bir cevap var.
Neymiş o?
E niye çağırdın buraya Zeynep'i?
Video için.
Ne videosu?
Belma ile Demir'in videosu. Cemre beni kurtarabilmek için Demir'e yüklü miktarda para ödemek zorunda kalacak. Ben de yardım etmek için Veli'den video istedim. Video verecek bana. Ya Kadir yapma ne olur.
Ya ne yapması ya? Ne yapması ya Zeynep? Ya başına bir şey gelseydi senin orada? Ya başına bir şey gelseydi? İş işten geçmiş olmayacak mıydı? Başkaları için kendini feda etmekten vazgeç artık ya lütfen.
Olmuyor Kadir. Sevdiklerimin başı beladayken ben böyle duramıyorum.
Sana istediğin videoyu vereceğim. Ama <laughs> önce şu parmaklarla ilgilenmek lazım. Tost gibi oldu malum.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Video için senden haber bekleyeceğim.
Hı.
İki dakika bizi yalnız bırakır mısın? Haydi.
Kadir sizin kim olduğunuzu öğrenecek.
Hmm, her yolun bir sonu var. Benimki de yaklaşıyor yavaş yavaş.
Sizin sonunuz beni hiç ilgilendirmiyor. Benim şu anda önemsediğim tek şey Kadir.
Etrafında senin gibi güzel insanların olması hoş. Seviyorsun onu. Eğer benim yanımda büyümüş olsaydı bana benzeyecekti. Bir bak etrafına. Beni seven biri var mı? Yok. Onun da olmayacaktı.
Kadir'i seven çok insan var. Sizden de nefret eden çok insan var.
Hı hı.
Bu adam eğer cansız olsaydı onun işini burada bitirirdim.
Sana güvenmiyorum Veli. O yüzden kendi işimi kendim halledeceğim.
Tamam, bana güvenmemen için pek çok sebep var ama tekrar ediyorum. O adam cansız değil. Boşuna zaman kaybediyorsun.
Benim vaktim çok.
Seni sessiz sedasız göndermeyeceğim cansız. Mustafa, size konum atacağım. Gelin alın beni buradan.
Mesafeyi aç biraz. Takip ettiğimiz uyanmasın.
Tamam. Ah, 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 doktor, doktorcum, doktorcum dokunma, acıyor, acıyor.
Tamam tamam dokunmuyorum. Nasıl oldu bu?
Çekiçle.
Çekiçle mi? Nasıl yani? Üstüne mi düştü?
Evet, üstüne düştü. Hem de iki defa.
Hemşire hanım, hastayı röntgen odasına alalım.
Tabii.
Ah!
Buyurun böyle.
Ah! Ah!
Daha iyi misin? Lan bunun ne işi var burada?
Merhaba. Merhaba. Ee, hemşire hanım, bize biraz izin verir misiniz?
Tamam.
Geçmiş olsun. Hastanın nesi var?
Grip oldum. Biri beni sabahlara kadar dövdü. İşkence etti. Sana ne oldu?
İnanmazsın. Aynısı. Ama beni alıkoyan adam bunu yaptığına çok pişman oldu. Seninki?
Yok. Benimki daha değil. Ne olacak?
Hayırlısı neyse o olsun.
Zeynep, Zeynep nerede? Buluşacaktınız.
Zeynep iyi, iyi merak etme. Her zamanki gibi Kadir'in yanında. Ama sana istediğini vereceğim.
Neymiş ki o?
Aa, Demir'le Belma'nın oynadığı Neydim Ne Oldum adlı kısa film. Ama o kadar orijinal bir içerik yaratmışlar ki izleyen bir daha bir daha izliyor.
Hadi Meral hadi.
Sende numaram var. Bir ihtiyacın olursa ararsın. Biliyorsun ben iyilik yapmayı seven bir adamım.
Dayı bekleme yapmasana. Yoksa ufaktan dalacağım sana ben tutamayacağım kendimi.
Bana mı?
Sana.
Büyümen lazım. Biraz daha büyümen lazım.
Kerem. Kerem. Adam hasta.
Evet, evet hastayım ben. Hemşire! Hemşire!
Vay be. Vay be.
Meral, artık kontak kurma bu adamlarla. Bak bu adamların sana verdiği işlerin sonunda senin geldiğin hal ortada. Mahvediyorlar seni. En başta da söyledim sana ama dinleyen kim? Biliyorum agresifsin, sinirlisin. Ama bu Yakup mevzusu bizde artık karışma. Heh? Duyuyor musun?
Kerem çok yorgunum. Sonra konuşalım mı?
Ne var lan?